Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün abiyle beraber Manastır'a geldik. Manastır'ın ilerisindeki gizli koyları size tanıtmak için geldik bugün. O tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım oradaki meraları size tanıtacağız. Siz de bilgilenmiş olursunuz hep. Rast gelsin herkese.
Over the edge, feel like I'm
Evet. Şu an Manastır'daki gizli koylara doğru gidiyoruz. Çay bahçesinden aşağı gidiyoruz. Rast gelsin. Evet, şu an abim önden yürüyor. Göstereceğiz şimdi Manastır'daki meraları. Bu merdivenden geçerken dikkatli geçin. Şu şekilde buralardan geçiyoruz. Evet. Böyle bir manzara var. Çok güzel. Şöyle kafenin altı. Arka tarafı yani. Evet, bu şekilde bir manzara var. Çok güzel. İleride olta atanlar da var abi.
Evet, ileri doğru gideceğiz hatta şimdi.
Evet. Manastırın ilerisindeki bu buraları çok az kişi bildiği için insanları bilgilendirmek istedik. Evet, ağaçtan atlayarak geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün e, Gemlik Manastır'ın bu taraftaki koylarını bilmeyen arkadaşlara göstermeye geldik. Yani buralarda da çok güzel yerler var. Bilmeyen arkadaşların da buralara gelip av yapmasını isterim. Ben buradan çok güzel zamanında mercanlar aldım. Şimdi maalesef hani atıp şey yapıyoruz da balık çok seyrek. Bugün de size, siz değerli arkadaşlarımıza dedik bu tarafa gelmişiz. Hava güzel. Hem meraları gösterelim. Hem de e, değişik bir yer var. Oralarda size net bir şekilde göstermek istedik. Gidelim bir gösterelim.
Hemen gidelim abi.
Yani buralar Gemlik Manastır çok dolu olduğundan dolayı buralara hani bilmeyen arkadaşlar buralarda da av yapabilirler. Çok güzel yerler yani. Buraya bir de pek kimse bilmiyor diye biliyorum yani. Buraya çoğunlukla herkes manastırın o oturma yerleri buralara yani çok az kişi biliyor diye biliyorum. O yüzden değerli arkadaşlarımız da hani buralara gelip de av yapmalarını tavsiye etmek için geldik. Kendinize bakın yani, çok güzel. Buradan göster.
Evet, şu şekilde.
Manastırın zaten kafenin o aradan geldik.
Evet, şurada da zaten manastırın sandalyeleri var.
Şeyleri de göster.
Gözüküyor, zoomladım.
Olta atmaya da güzel yerler var.
Olta atmaya da güzel yerler var. Bu şekilde.
Devam edelim. Buraya bakar mısın? on numara ya.
on numara yerler abi. Sessiz, sakin. Atacaksın oltanı, atacaksın sandalyeni masanı, mis.
Kafa dinle. Ben geçen geldiğimde buradan aldım işte mercanı.
Evet abi.
Yani güzel yerler. Şeylere dikkat.
Selamünaleyküm abim, rast gelsin.
Rast gelsin abi.
Var mı bir şey abi? Mırmır mı aldın?
Sağ olasın abi.
Abi gündüz yapıyor işte ya. Biz de kaç kere geldik de mercan aldım ben de şuradan.
Abi mırmır ve eşkine yakalamış.
Yok abi burada zaten var yani. Ben burada daha önceden de mercan şey mırmır çok aldım. Karagöz denk gelmedi de abi. Mercanla mırmır aldım yani. Eşkine de almadım yani. Sen eşkine de eşkine de almadım ya.
Evet, devam ediyoruz. Buradan mırmır ve eşkine almışlar. Değil mi abi?
Evet.
Evet. Bu şekilde gizli koyları var buranın. O tarafta da balık yakalayan hobidaşlar var.
Abi bu var.
Yeni gelmişler, yeni kuruluyorlar. Manastır'daki gizli koylar buraları.
Buraları pek kimse bilmiyor.
Evet.
Selamünaleyküm, rast gelsin.
Rast gelsin. Burada da bu şekilde olta atan abiler var.
Selamünaleyküm, rast gelsin.
Rast gelsin. Rast gelsin.
Yani gizli yerime doğru gidiyoruz şimdi, gel.
Can az kişi var abi. Dediğimiz gibi. Bak.
Diyorum ya, yani balık çıkıyor buradan.
Evet. Yani çok az kişi var.
Ya burayı bizim normalde kimse göstermek istemez. Bizim takipçilerden gizli saklımız olmadığından dolayı bizim öyle şeyimiz yok.
Ya çünkü biz mera paylaşıyoruz ki herkes bilgilensin diye. Ama bazı insanlar var mera saklıyorlar.
Ama
Mera paylaşmıyorlar. Hani mera paylaşılması lazım ki herkes bilgilenmesi lazım.
arkadaşlar bir de özellikle bir tekrar tekrar söylemek istiyorum. Yani buraları gösteriyoruz diye lütfen hani kötü yorum yapanlar da oluyor. Niye mera, merayı gösteriyorsunuz falan gibisinden söyleyenler de oluyor. Yanlış anlamayın. Ben burayı biliyorsam, hani arkadaşlarımla, eşim, dostumla gelebiliyorsam siz de gelin diye şey yapıyorum ben. Yani benim bu kanaldaki amaçlarımdan birisi de buydu. Yani on numara yerler varıp o, olup da saklamanın bir anlamı yok. Yani şu güzelim koya bakar mısın? Bu herkese yeter yani.
Şöyle çekeyim. Şu şekilde. Bence de herkese yeter.
Yani bazı insanlar öğrenmesin diye. Ha bir de şunun altını çizmek istiyorum. Buraya gelip de lütfen hani yiyip içip poşetinizi çöpünüzü bırakmayın. Yani sizden tek isteğim bu. Ben başka bir şey istemiyorum. Yani buraya gelip avınızı yapın, balığınızı yakalayın, önemli değil de. Ama tek ricam çöplerinizi bırakmayın yani. Burada elimizden geldiği kadar biz mıntıka yapıyoruz. Bak adamlar tekrardan bir şişeleri falan atıyorlar. Yani biz bunlara kızıyoruz. Yani merasında saklamasında değiliz. Yani böyle yerleri çoğu kimse bilmediği için gösteriyoruz yani. Bizim tek amacımız bu. Hani herkes bilinçli olsun. Herkes meraları bilsin ki onlar da hani beğendikleri yerlerde av yapsın. Yani üç dört tane yer gösterdik zaten. Bugün burayı göstermek için geldik.
Yani elimizden geldiğince de ayrıntılı bir şekilde anlattık. Yani bilmeyen insanlar videoya bakarak da buraları gelip öğrenebilirler. Şimdiden herkese rast gelsin diyelim. Biz bir göstermeye devam edelim.
Herkese rast gelsin. Hemen göstermeye devam edelim.
Yani kumluk zemin çok güzel,
Zemin kumluk, takılmaz.
harika bir yer yani. Ben burayı çok beğeniyorum. Burada çoğu kimse bilmiyor. Az bilmiyor yani. Burada yazın, yazın, yaz aylarında diyorum, mırmırın hızlı olduğu zamanlardan burada yani çok güzel balıklar aldığımızı biliyorum arkadaşlar. Yani bu sene yani seyrek geçti ama biz çoğu yerde mesela tam randımanlı çekim yapamadık.
Seyrek geçiyor.
Yani çekim yapamadık derken şunu söyleyeyim. Böyle yerleri gösteriyoruz diye adamlar çok tartışma şeyleri yaşadık. Yani insanlar istemiyor, göstermeyin diyor, bilmesinler diyor ama biz gösteriyoruz. Hani göstermemizdeki amaç herkes hani bilsin. Mera arıyorlar yani. Hep aynı yer, hep aynı yer sıkıyor insanı. Biz de böyle değişik yerler ararken böyle yerler keşfettik. Siz de göstermek istedik zaten. Yani buralarda çadır kurup kamping de yapabilirsiniz.
Şu şekilde, evet.
Yazın bizim yazın bizim projelerimizden birisi burada zaten kamp yaparak size e, <coughs> şöyle anlatayım. Kamp yaparak buradaki şeyleri göstereceğim. E, balık durumunu falan tam böyle mırmırın hızlı olduğu zaman şey yapacağım zaten. Buradan mercan da çıkıyor. E, şeyde konuştuk zaten abimizle de. Bir tane mırmırla eşkin almış. Eşkine çıkıyormuş yani. Eşkine ben yakalamadım buradan. Eşkin abimiz almış. Güzel diyor, kilo üstü diyor. Yani bilginiz olsun. Buralarda da av yapmanızı önem ve rica ederim. Bak şuraları falan çek.
Hemen abi.
Şu kısımlar
Ağaç da var bak, gölge. Gölge ağaç da var.
bak. Şuraya belki çıkarmışsınızdır. Yani buraya pek kimse bilmez. Herkes gizli mera, gizli mera diye saklıyor. Yani bu saklamanın da bir hiçbir anlamı yok. Ben geliyorsam abi siz de gelin. Anladın mı? Ben öyle yok adamlar saklamış, yok şey yapmış, öyle şeyler ben bilmem. O yüzden de kimseye saklama etme şeyinde değilim. Herkes öğrensin abi.
Şuraya bir çekim yap.
Evet. Sonuna geldik. Buradan ilerisi siteye giriyor. Oraya da giremezsin.
Oraya da zaten giremezsiniz. Buraya normalde yukarıdan da bir yol var.
Abi köpek var.
Önemli değil. Burada şey yapmaz.
Abi geliyor.
Tamam, şey yapmaz. O bölgesini koruyor. O bölgeye girmeyin diyor. Yani çekim yapacağımız yer buraya kadar. Buradan gerisi zaten e, şey otelin yan taraftaki otel siteye ait. Yani mera bu şekil yani. Bayağı büyük bir koy.
Evet.
Yani burada pek kimse bilmediğinden dolayı bir çekim yapmak istedik. Ya bu kendi alanını korumak için geldi yani. Size zarar vermek için değil. Kendi alanına şey yaparsınız, girersiniz. O gerekli müdahale yapacaktır zaten.
Evet, oturdu zaten. <laughs> Kendi alanını koruyor. Evet.
Yani burada kimse kimseye zarar vermeden kimse bir şey yapmaz. Köpek de zaten bunun göstergesi.
Evet. Şöyle duruyor.
Siz adam akıllı gelip oltanızı atıp at, gittikten sonra hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Yani anlatacaklarımız bu kadar. Yani göstermek istedik elimizden geldiğince. İlerisi de var zaten. Bunun sitenin yanından bu tarafa da bir çekim yap istersen.
Zoomlayayım mı?
Şu şeyin altı bak, sitenin yan tarafından öbür taraftan da bir giriş var.
Evet. Evet.
Bu sitenin diğer tarafından bir yoldan aşağı iniş var. O dağların alt tarafına da çekim yapabilirsiniz. Bak parmağımla gösteriyorum. Parmağımı al bu tarafa.
Tam belli olmuyor ama bu tarafta.
Parmağım gözüküyor mu?
Bak tam şurada, bak şöyle.
Evet, tam bayrağın karşı tarafındaki koylarda güzel av yapabilirsiniz oralarda da. Evet arkadaşlar, şimdi merada dolaşırken olta atmaya gelmişler zaten. Ya buraya herkesin olta atmasını önemli rica ederim. Yani çok güzel bir koy. Arkadaşlar da gelmiş, oltalarını atmaya başlamışlar zaten. Şimdi herkese rast gelsin.
Rast gelsin herkese. Arkadaşlar size suyun durumunu göstermek istedik. Su tertemiz. Suyun dibi gözüküyor. Şu şekilde görüyorsunuz.
Zoomlayayım hatta. Dipteki taşlara kadar görebiliyoruz değil mi abi?
Evet, çok güzel yer ya.
Evet, tertemiz.
Ya biz buraya devamlı geldiğimizden dolayı siz değerli, değerli arkadaşlarımıza göstermek istedik bugün. Yani bizi bilen biliyor. Biz gizli saklı iş yapmak istemiyoruz. Daha öncelerde de bize bu şekilde de takip eden insanlar var. Onlara karşı mahcup olmak istemiyoruz. Onlara elimizden geldiğince bildiğimiz yerleri göstermeye çalışıyoruz zaten. Şimdiden herkese rast gelsin diyor.
Rast gelsin herkese. Hobidaşlar, abimle beraber Manastır'daki gizli meraları, gizli koyları sizlere tanıtmak istedik. Siz de bilgilenin diye. Abim elinden geldiğince tanıttı koyları bilgilenmeniz için. Elimizden geldiğince böyle güzel yerleri sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Siz de abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. Destek olun mutlaka. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese rast gelsin. Kanalımızdan ses gelsin. Görüşürüz.
Hoşçakalın.